Gaziantep'te yaşanan elektrik kesintileri esnafı ve halkı mağdur ediyor. Konu hakkında açıklama yapan HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer, elektrik kesintileriyle ilgili artık kalıcı bir çözüm bulunmasını istedi.
Gaziantep'te yaz kış fark etmeksizin kent genelinde birçok bölgede yaşanan yaygın elektrik kesintileri esnafı ve halkı mağdur ediyor. Kentte son zamanlarda gün içerisinde belli aralıklarla saatlerce süren ve mağduriyetlere neden olan elektrik kesintilerine tepkiler artarak devam ediyor. Elektrik kesintilerine bağlı olarak doğalgaz kesintilerinin de yaşanması özellikle de soğuk havalarda yaşlı ve hastaları çok daha zor durumda bırakıyor. Kentte her gün yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle daha önce elektrik dağıtım şirketine pankart asarak tepki gösteren esnaf, geçtiğimiz günlerde ise dükkanındaki eşyalarını sokağa atarak kesintileri protesto etmişti. Başta sanayiciler olmak üzere esnafla halkı mağdur eden elektrik kesintilerine artık bir çözüm bulunması isteniyor. Kentteki elektrik kesintileriyle ilgili bir açıklamada HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer'den geldi. Göçer, elektrik kesintileri nedeniyle kentte ciddi mağduriyetlerin yaşandığına dikkat çekti.
Geçmiş tarihte de malum bu yaşanıyordu ama özellikle son dönemlerde kış aylarıyla beraber artık eksi dört, beş, altılara gittiği bir dönemde ciddi manada vatandaş mağdur oluyor. Tabii burada esnafımız, sanayicimiz, vatandaşımız hepsi birlikte hep beraber mağdur oluyorlar. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi lazım.
Elektrik dağıtım şirketlerine yönelik denetimler arttırılmalıdır diyen Göçer, sorunun bir an önce çözüme kavuşturulmasını istedi.
Yani bunun yapılacaksa elbette muhakkak planlı bazı çalışmalar yapılacaktır. Ama bu çalışmalar yapılırken bu soğuk günlerde, kış günlerinde yapılmaması lazım. Yaz aylarında ve gündüzün daha uzun saatlerinde yapılırsa bu vatandaşımızı mağdur etmemiş olur. Eğer bu denetim sıkı bir şekilde yaptığında biz inanıyoruz ki bunun minimize edileceğine, çok ciddi manada asgari dereceye indirileceğine inanıyoruz.